Binnaz'dan tariflere hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle dondurmalı irmik helvası yapacağız. Haydi şimdi tarifimize geçelim. Öncelikle yüz gram tereyağı ve bir çay bardağı sıvı yağ eritelim. Eriyen yağın üzerine iki buçuk su bardağı irmik dökelim. İrmik hafif kararmaya başlayınca bir çay bardağı çekilmiş ceviz ilave ederek helvamızı kavurmaya devam edelim. Helvamızda istediğimiz rengi elde edince iki buçuk su bardağı sütü yavaş yavaş helvaya dökerek karıştıralım. Helvanın üzerine iki su bardağı şeker dökelim. Helvamızı iki üç dakika daha karıştıralım ve ocağı kapatalım. Helvamızı on dakika dinlendirelim. Helvanın kaptan daha rahat çıkması için streç koyalım. Dondurmanın Maraş usulü olmasına dikkat edelim. Aksi halde dondurmanız erken eriyecektir. Bu gibi enfes lezzetler için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Herkese şimdiden afiyet olsun.